Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Truff yapıyoruz. Truff nasıl yapılır? Atıştırmalık minik tatlı. Kahve yanında dostlarınızla tüketebileceğiniz hafif tatlı truff tatlısı. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın. Evet, tarifine geçelim. Nasıl hazırlıyoruz? Bir paket bisküvi, bir paket kek lazım bize, baton kek. Evde yapmış olduğunuz kek de olabilir. Bir bardak süt ve 2 yemek kaşığı da kakao lazım. Bisküvileri kırıp güzelce toz haline getirelim. Keki de güzelce un gibi ufalayalım. İkisini de harmanlayıp sütle kakaoyu karıştırıp içine koyup hamur haline getirelim. Bir yandan da çikolata sosumuzu hazırlayıp soğutalım. Hazırlamış olduğumuz hamuru ufak ufak toplar yapalım ve dondurucuya koyup soğutalım. Dondurucudan çıkartıp önce çikolata sosa batırıp tekrar dondurucuya kaldırıp soğutalım. Evet, çikolata sosumuz hazır, şekerimiz hazır. Şekere bandırabilirsiniz, Hindistan cevizine bandırabilirsiniz. Süslemesi size ait. Üzerlerini istediğiniz süsle süsleyebilirsiniz. Bir çatal yardımıyla batırabilirsiniz süse. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hindistan cevizine batırdığınız zaman da gerçekten çok lezzetli, lokum tadında bir tatlı oluyor. Kahvenin yanına da çok yakışıyor. Ayrıca içerisine ceviz ve fındık kırıp koyabilirsiniz. O şekilde hamuru hazırlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, tatlımız bitti. Şimdi sizlerle aile dostlarımız, arkadaşlarımızın bahçesinde yapmış olduğumuz nefis bir tavuk lezzetini paylaşmak istiyorum. Evet, ateşimiz yanmaya başladı. Evet, bir yandan ateşimiz yanarken bir yandan pirincimizi yıkadık. Güzelce pirincimiz yıkandı ve yerini aldı. Evet, pirincimiz tavuğun buharıyla ve yağıyla pişecek ve o kadar lezzetli olacak ki inanılmaz bir lezzet. Evet, ustamızın ellerinden tavuklarımız dizilmeye başladı. Evet, o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka deneyin derim. Evet, tavuğumuz hazırlandı ve yerini aldı. Kapağını kapatıyoruz. Evet, bir yandan da artan tavuklarımız için güveçte tavuk hazırlıyoruz. O da çok lezzetli oluyor. Güveçte bilirsiniz yemeklerin tadı inanılmaz olur. Soğanlarımızı kestik ve güvecimizin dibine yerleştirdik. Tavuklarımızı yerleştirdik. Evet, içerisine birkaç diş de sarımsak attık. Ustamız bunu da başarıyla tamamladı. Bize de pişmesini beklemek kaldı ve inanılmaz bir lezzet oldu. Evet, tavuklarımızın üzerine salça sosu da hazırladık. Salça, kekik ve tuz ile karıştırıp üzerine biraz da su ekledik ve tavuklarımızın üzerine çok az ekledik.
Üzerini yağlı kağıt ile kapattık. Evet, yağlı kağıttan sonra alüminyum folyoyu da sardık. Kapağını kapattık ve ateşimizin üzerine koyduk. Evet, güvecimiz de yerini buldu, ateşe kondu, pişmeye hazır. Dostlarımızla güzel ve eğlenceli bir gündü. Çocuklarla beraber insan doğayı, bahçeyi ve gezmeyi sevince, bir de böyle güzel dostları olunca bu güzel günler unutulmaz olur. Evet, tavuğumuz hazır. Görüntü muhteşem. Tabii ki lezzeti de inanılmaz lezzetli. Mutlaka deneyin derim. Bu tavuğumuz da hazır. Mutlaka deneyin. İnanılmaz lezzet. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Pilav da mükemmel. Tavuk yağıyla müthiş bir lezzet. Arkadaşlarımızın bahçesinden kısa bir görüntü izleyelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın.